Selamlar herkese, hoş geldiniz Multiplayer'a ve tabii ki de Modern... Bir dakika. Kaptan Price'a unutmadık Kaptan Price seni. Unutmadık. Ama tabii ki belki oynamayan var mıdır içinizde bilmiyoruz. Onun için spoiler vermeyeceğim ama Kaptan Price'a bir selam çakmak gerekiyordu geçerken ekrandan. O görevimizi de yerine getirdik. Teşekkür ediyoruz kendisine. Bütün dünyayı kurtardığı için, herkesi özgürlüğüne kavuşturduğu için. Saçmalıyorum şu anda. Call of Duty arkadaşlar. Modern Warfare biliyorsunuz bu seneki Call of Duty'nin içerisinden çıktı. Ee, gerçi bir beş altı gün oldu ama bu arada Pro geldi biliyorsunuz PlayStation. Ona e, vakit ayırdık falan derken bunun videosu biraz gecikti. Ama şu anda işte çekeceğiz onu da. Şu anda e, oyun Pro'da çalışmakta tabii ki ama bin seksen p'de çalışmakta. Çünkü dört K e, capture almak çok sıkıntılı bir iş. Şu an için e, elimizde yeterli e, donanım olmadığı için dört K çözünürlüğünde capture alamıyoruz. O yüzden de bin seksen p'de çalışıyor. Ama e, diğer eski PlayStation'la aralarında öyle aman aman bir fark yok. E, bin seksen p söz konusu olduğunda, o yüzden e, neden bunda oynuyorsun diye de bir aklınıza bir şey gelmesin. Teşekkür ederim. Çayım da geldi. Hemen şöyle çayımı da alayım bu tarafa. PlayStation Pro üzerinde ama e, bin seksen p çözünürlükte oynayacağım arkadaşlar oyunu. Kısacası olayımız bu. O zaman artık o zaman artık oyuna buyurun girelim. İlk başa atladım. Ee, bir, bir bölüm geçtim.
Captain Price, Al-Assad just executed President Al-Farar from national television.
Ondan sonra işte training'i training'i geçtim. Bir bölüm daha geçtim. Ee, biraz kısayım ben şunu.
The Americans have a plan for Al-Assad, and it's too late to do anything for Al-Farar.
Şilep içerisinde, gemi içerisindeki bölümü geçtim.
But in less than three hours, code name Nikolai will be executed.
Ondan sonra biliyorsunuz işte demin gösterilen o e, başkanı kafadan vurma sahnesinin a, sinematiğini geçtim.
Nikolai, sir. Nikolai is our informant in the multinationals camp. He supplied the intel on the cargo ship.
Ondan sonraki ilk görevden başlayacağız. Tabii ki yani herkes çok iyi biliyor bu oyunu. Oyun dünyasının efsanelerinden bir tanesi ve aslında Call of Duty serisini bugüne kadar getiren oyunların başında geliyor.
Nikolai's in hell right now. We're gonna walk him out.
Bundan önceki birinci, ikinci Dünya Savaşı oyunları artı Modern Warfare'in ilk üç oyunu e, bu Call of Duty efsanesini yapan isimlerin başında geliyor biliyorsunuz.
We take care of our business. Yes, ma'am.
Zaten hala aynı şeyin ekmeğini de yemekle meşguller.
The Loyalists are expecting us half a click to the north. Move out.
Herkes biliyor, çoğunluk biliyor, e, bilmeyen çok az insan vardır.
Loyalists, huh? I don't think Russians got a bad Well, they won't shoot us on sight, but that's American
Yine de spoiler vermeyeceğim ama herkesin aslında burada e, Düşündüğü şey, ilgilendiği şey grafik kalitesi. Çünkü bu bir remaster sürümü. E, tekrar yapım değil, tekrar elden geçilmiş e, bir hali. O yüzden de eminim ki herkes merak ediyordur. Acaba nasıl olmuş, günümüz e, teknolojilerine yakınlaşmış mı, görselliğine yakınlaşmış mı? Şunu ben e, göğsümü gere gere söyleyeyim. Evet, yakınlaşmış. Yani Call of Duty Infinite, e, Infinite Wars ile oldukça yakınlar. Bazı yerlerde sırıttığı oluyor. Bu arada acaba zorluk seviyesini hiç bilmiyorum. Hard'da kalmıştı en son ama. E, sırıttığı yerler olmuyor mu? Oluyor ama baktığınız zaman e, çok arada dağlar kadar da bir fark yok. Yani başarılı olmuş oyunun remaster'ı. E, ondan o, şunu bir alalım. Pardon. Şöyle bir gariplik var. Siz de farkına varmışsınızdır. Bu neden oldu? Ben anlamıyorum. E, televizyondan diyeceğim, televizyondan değil. Neden olduğunu bilemiyorum. Abi kırmızılar pembe. Yani demin dikkat ettiyseniz adamların bir sonrakinde biraz daha dikkat edin. Adamların kanları çıktığında gerçi şu duvara yansıyan kırmızı ama genelde pembe gibi yani. Böyle an, enteresan bir durum var. Tam anlayamadım neden olduğunu. Bizim donanımla alakalı bir şey desem haydi. Kusura bakmayın. Kusura bakmayın. Bunun için bölmeyeceğim. Bunun için bölmeyeceğim olayı. Devam edeceğim ama inşallah bu arada tekrar çalmaz. Bunu sanki niye ben yanımda getirdim ki acaba? Ee, lütfen bir daha çalma. Çalmaman için seni ben bir kısayım. Tamam. YouTube'da da böyle bir şey. Canlı yayınmış gibi düşünün. Canlı yayınmış gibi düşünün. E, telefon çaldı, kapadım ya. Tamam. Bir daha şimdi kaydı kes, bir daha gir. Gerek yok. Biz bizeyiz burada. Hadi bakalım. Kaptan Price gaz. Arkanızdayım. İndireyim mi komutanım? İndireyim mi?
So, plant some in front of the door, then get their
Bak şimdi. Kafayı aldığımda adamın... Peki Claymores kullan diyor. Şuraya mı koyayım? Şuraya mı koyayım, şuraya bir. Bak abi her şey pembe ya. Dur bakalım, hayırlısı. Görüyor musun? Çıkan ateşi gördünüz değil mi? Pembe. Ben anlayamadım bu işi. Gerçekten anlayamadım. Ya şuraya baktığım zaman evet kavun içi bunlar ama diğerleri pembe. Bilemedim. Bizden herhalde diye düşünüyorum ya da yani manasız. Niye kanı pembe yapsın adamlar?
Şuradan şöyle bir arkaya doğru bakayım. Geniş alanı şöyle bir, bir daha bir görelim. Herhalde gördüğünüz sizi de tatmin etmiştir diye düşünüyorum. iki bin on altı yılı oyunu olmadığı belli.
Gaz.
Yani şu dağlara falan baktığınızda evet öyle değil ama
Kamarov.
bazı oyunlar remaster yapıldığında e, yaşını gösterir. Bu çok yaşını sanki göstermemiş gibi geliyor ya da biz bu oyunu çok sevdiğimiz için iltimas da geçiyor olabiliriz tabii. Komutanım beni mi bıraktınız? Neredesiniz? Heh.
Welcome to the new Russia, Captain Price.
Hoş geldin Rusya'ya.
What's the target, Kamarov? We've got an informant to recover.
The M twenty-one's on the other side of the hill.
Hoş bulduk canım.
The rockets have killed hundreds of civilians in the valley below.
Vurayım mı kaptan?
Not so fast. Remember Beirut?
Hızlı gitme. Kaptan Price ne diyorsa o.
Hmm. Guess I owe you one.
Kamarov.
Bloody hell you do.
<clears throat> Hadi gidelim. Bu kadar adam zaten yeteriz herhalde.
Ваня, приближайся.
Ben tek de gitsem olurdu Kaptan Price'le beraber.
Приготовься к атаке. Жди моего сигнала.
Tabi buradan e, Soap'a da e, selamlarımızı gönderelim. Kendisini göremiyoruz. Ellerini görüyoruz sadece ama kendisi de <clears throat> çok pardon sevdiğimiz karakterlerden bir tanesidir. Sesime ne oluyor benim ya? Bir çay içeyim ben. <clears throat> Peki. Ya abi bu kadar her şey pembe olmuş. Pembe olamaz herhalde ya. Bu ne abi? Orası da pembe. Başka videoları izleyeceğim. Acaba bizim donanımda mı sıkıntı var diyeceğim. Geliyorum, geliyorum. Tamam.
Sniper team in position. Gaz, cover the left flank.
Roger, covering left flank.
Geliyoruz. Geldim.
So, switch to your sniper rifle.
Geçtim. İndireyim mi? İndir de indireyim. İndiriyorum. Pembe pembe ölün olur mu?
So, take out the machine gunners in the window so Kamarov's men can storm the building.
Call of Duty Pink Edition. Pembiş versiyon. Tamam mı? Var mı başka indirmem istediğin adam?
Hit the other machine gunner through the wall.
Ağırlık ya oğlum. Ha, Through the wall diyorsun. Tamam, olur, o da olur. Aldım. Bir daha alayım. Tamam. Var mı başka? Yok, pardon.
You didn't say there'd be helicopters, Kamarov.
Didn't say there wouldn't be any either. I need to protect my men from those helicopters.
Geliyoruz.
This way.
Make it quick, Kamarov. I want that informant.
You have nothing to worry about. We'll take out B M twenty-ones and carve a path straight to your informant, Captain Price.
Какой статус?
Bastır kaptan, arkandayım.
Сколько времени тебе нужно?
Pembiş pembiş öldüreceğiz herkesi. Abi gözüm şey oldu ya. Vallahi gözüm yerinden çıkacak.
Картина.
Bu kadar pembeye alışık değilim. Ha şöyle yeşile çıkalım biraz ya.
Sir, we've got company. Helicopter troops closing in fast.
Geliyorum abi, dur. Biraz daha gitmem lazım. Ya çok yavaş yapıyorsun bu işi. Öldük öldük, tamam dur, kaç. Kaç kaç. Ya ben sevmiyorum bunu. Alabilir miyim lütfen geri? Ha? Allah Allah. Şöyle güzel güzel almak varken bomba patladı. Ne gerek var Grenade'ye Grenade'ye ya? Güzel güzel alıyordum. Onlar gelmeden ben indiririm zaten hepsini. Pembiş Price. Şu yolları kapıyorlar. Ona biraz kıl oluyorum ya.
Sir, we've got company.
Ben bir geçeyim, müsaade edin.
Helicopter troops closing in fast.
Ondan sonra siz geçersiniz. Kullanmayacağım. Lan! Allah yine yine gittik, yine gittik. Hay Allah'ım ya Rabbim. Olacak olacak, bu sefer olacak. Bu sefer olacak. Bunlar bir gitsin de olmazsa ben bunları arkadan şeyle alayım.
Sir, we've got company. Helicopter troops closing in fast.
He? Geber ulan. Pembeler sizi. Aa, herif elinde füze atarla geliyor. Terbiyesiz. Ters takla attırırım adama. <clears throat> Ama şimdi lütfen itiraf edin. Demin aman bu da nasıl oynuyor dediniz ama şu anda şu anda şimdi şimdi görüşleriniz değişti değil mi? İtiraf edin. Aşağıda yazın. Evet, görüşüm değişti yazın. Var mı başka? Pembe kanlı var mı lan aranızda? Ha? Delikanlı olun lan biraz. Pembiş pembiş geziyorsunuz. Allah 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 Allah. <laughs> Burayı unutalım lütfen. Bu kısmı unutalım. <laughs> Bu kısmı unutalım. Ya yapma işte bunu ya. O kadar adam öldürdük. Madem öyle gelselerdi abi. Gelselerdi. Hepsini vurmuştum ben.
Sir, we've got company. Helicopter troops closing in fast.
Helikopter. Aha.
Var mı? Var. Sen nereye kaçıyorsun? Onu da bacağından aldım. Tamam. Sana da güle güle. Sen de çık shot. <laughs> Kusura bakma kardeş. Ya savaş bu. Mıhlarım adamı. Yürü git. Çocuğun olmayacak senin. Tamam. Bitti mi? Var mı başka? Öbürleri de gelsin. Nerede lan? Bak bak bak. Oradan nasıl bomba attı. Terbiyesiz. Evet. Evet. Gelmeyeceksiniz değil mi? Al ulan, aldım ya Granade'ye. Tamam aldım ya, aldım. Tamam. Gelin hadi, kaçıyorum ben. İt sürüsü gibi geliyorlar zaten. Aynı adamlar mı geldi? Anlamadım ki. Oh. Yan. Sokla kafayı içeri. Sak. Bu bizden. CAPTAIN PRICE. Aman aman adamım. O da gitti. Hadi artık yeter. O da tamam.
Captain Price, my men have run into heavy resistance.
Heh. Eyvallah. İki, iki dalgayı atlattık.
Support them from the trees.
Informant, he's running out of time.
Zaman, zamanımız tükeniyor.
The further my men can get into this village, the closer we will be to securing your informant.
Tamam. Şuradan mı ateş edelim? Edelim. Herifler amma bazuka varmış oğlum elinizde. <laughs> Çok komik. Canım ya. Çok komik şey oluyor, ölüyorlar. Bin tane adam öldürdük. Tamam. Öldü. Öldü. Hepsi öldü. Oğlum gelmeyin oğlum işte. Tepedeyiz. Anlamıyorsunuz mu? Adam öldürmekten aşağı mı ineceğiz lan acaba? Yo.
Aynı yere yattı canım benim.
Good.
Tamam.
Now we are making progress.
Making progress derken yüz elli kişi öldürdük yalnız.
Follow me to the house.
Farkında mısın bilmiyorum ama. Yani ben olsam buna progress demezdim yani. Helal olsun falan derdim yani. Bak abi bir, bir sıkıntı var ama ben anlamadım ya. Ya vallahi anlamadım ben arkadaş. Niye pembe oğlum her şey? Niçin pembe?
Look, our assault has already begun.
Bizde mi sıkıntı var? Böyle mi?
With a little bit more sniping support, we are sure to be victorious.
Bizde niye sıkıntı olsun? PlayStation'dan oynuyorum. Bir şey değiştirmedik etmedik yani.
Enough sniping. Where is the informant?
Ne oluyor? Heh.
Что ты делаешь? Что с ума сошел?
Dur lan.
Where is he?
Что себе позволяешь?
Nerede?
The house! The house of the northeast end of the village!
Nerede? Sıkarım kafana.
Well, that wasn't so hard, was it?
Sıkayım mı komutanım?
Now go and sit in the corner.
So, guys, we've got to reach that house before anything happens to the informant. Let's go.
Sen burada kal general. Koştur. Bizden. Bu değil. Çünkü kanı pembe. Kanı bozuk lan bunların. Tövbe tövbe. Allah'ım ya. Bunu da mı sen yarattın Allah'ım? Hoppa kaç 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 kaç. Bomba affetmiyor bomba. Her şey affediyor, bomba affetmiyor. Oo! Nereden çıktın sen ya? Tomahawk Cruise Missile'in tanesi dokuz yüz bin dolarmış. Tabii kaç yılın rakamları bunlar. Ya unuttuk yine herifi ya. Bir tane daha gelecek. Gel bakayım. Al ben de sana bomba atıyorum. Pis düşman. Daha siper almayı bilemiyorsunuz.
Bomba atacaktın değil mi? İşte böyle tıkarlar insanın eline. Ay pardon pardon. Pardon kardeş. Ama sen de çok yanlış yerden geldin. Gidiyorum.
Bloody hell, let's move. He may still be alive.
Gaz, go round to the back and cut the power. So, get ready.
Tamam. Hazırım komutan. Ne yapacaktık? Heh.
Gaz, do it.
Hadi. Gaz yap. Gaz yapma. <laughs> Çok. Lan bunu ben de yapardım ki gaz.
Right, I've cut the power.
<laughs>
Go.
Gerek yoktu yani senin gelmene. Yapardım onu ben. Diyorum. Tamam.
Victor! Электричество погасло!
Al sana elektrik.
These night vision goggles make it too easy.
Easy. Easy peasy.
Саша!
Ulan çatışma çıkmış, herif diyor ki elektriklere ne oldu?
Где тебя?
Nereye gidelim komutanım? Yukarı mı? Gidiyorum. Pardon pardon. Ne, ne oldu lan? Burada mıymışsın? Gidiyoruz gidiyoruz tamam. Nereye gidelim? Aha. Fazla da güvenmemek lazım karanlığa. Akıllı bir tane çıktı. El feneriyle. Gel bakayım sen. Nikolay orada. Geldik Nikolay, geldik.
Что вы хотите? Что вы? Спецвойска?
Yok yok. Dostuz biz, dostuz, gel.
It's him.
Nikolai, are you all right? Can you walk?
Yes, I can still fight.
Bir dakika komutanım, çayım bitti.
Thank you for getting me out of here.
Big Bird, this is Bravo six. We have the package. Meet us at L Z one. Over. Bravo six, this is Big Bird. We're on our way.
O kadar da karanlık değilmiş görmeyecek kadar ama.
Out.
Let's go.
Lan helikopterin içi bile pembe.
Geliyor mu Nikolay? Nikol dayı. Gaz gel. Gel Nikolay. Bin bakayım. Aferin sana. Lan bin bin. Oğlum biz seni bekliyoruz, sen bizi bekliyorsun. Ya ne yapalım? Peki tamam, hadi gel. Zaten helikopterin içerisi de pembe pembe. Niye pembesiniz oğlum siz? Neden pembesiniz?
The Americans already attacked Al-Assad.
No, their invasion begins in a few hours.
Niçin pembesiniz? Ben gerçekten bunu
Why?
The Americans are making a mistake.
anlayabilmiş değilim. Options'a bakıyorum, bir şey yok.
They will never take Al-Assad alive.
P S dört e, Pro versiyonunda pembe mi acaba bu oyun? Dediğim gibi pink versiyon mu acaba bu? Call of Duty pembiş. Evet. Bu kadar. Daha fazla devam etmeyeceğim. Zaten amacım e, sizlere oyunun görsel kalitesini, grafiklerini göstermekti. <clears throat> Ben tatmin oldum açıkçası. Umarım siz de olmuşsunuzdur. Bu oyunu nasıl ediniyorsunuz? Bu oyunu normal e, bu sene çıkan Call of Duty'nin e, pahalı versiyonu var. Onu alıyorsunuz. Onun içerisinden bu da çıkıyor.
Marines, Bosch has a possible fix on Al-Assad in a building at the west end of this town.
Hatta pahalı versiyon değil galiba, hepsinde mi çıkıyor? Tam emin değilim şimdi bak ondan.
We're gonna secure the perimeter and grab Al-Assad.
Galiba hepsinden çıkıyor. Ya da çıkmıyor.
Hoorah, lock and load.
Onu siz daha iyi biliyorsunuzdur benden. Yeni görevde başladı bu arada. Evet. Pembe yok neyse ki burada. Yani eski Call of Duty için şimdiki Call of Duty'yi almanız gerekiyor.
Shoreline coming into view. Copy, Striker six four.
Ama baktığınız vakit gerçekten adamlar iyi iş çıkartmışlar.
Track
Ee, onda da bir sıkıntınız olmasın. Gayet güzel remasterlar içerisindeki ne remasterlar gördük bugüne kadar.
Roger that. We've got R P Gs down there.
Bu iyi bir örnek olmuş. Tebrik ediyorum o bakımdan Activision'ı. Evet, artık bu bölümü... Sen ne diyorsun lan? E, gel bakalım sen, gel gel gel.
Ship out close.
Ben bu bölümü oynamayacağım. Oynamamayı düşünmüştüm ama tabii belli de olmaz.
Got a visual on the target.
Belki de biraz bakarım. Görüşmek üzere. Herkes kendine iyi baksın. Ben de şu video bitince bol bol rahat rahat bir öksüreceğim. Bak sese bak, böyle gidip geliyor. Hadi görüşürüz.